Değerli izleyenler, çok değerli konuklarımız bizlerle birlikte olacak program boyunca. Yine hocamız ve daha önceki programlardan da tanıdığımız Doktor Demet Erdoğan bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Hocam e, bağışıklık sistemini size sormak isterim. Nöralterapi ile bağışıklık sistemini desteklemek mümkün mü?
Evet, e, immün sistemin çalışma özelliklerinden dolayı nöralterapinin etki e, spektrumu içine giriyor. Çünkü e, immün sistem e, sinir devrelerinin kontrolü altında çalışıyor. Daha doğrusu evrimsel gelişime bakarsak aslında bir bağışıklık sistemi oluşmadan önce, çok daha önce, e, biz ona filogenetik gelişime göre dediğimizde e, sinir sistemi daha önce gelişiyor.
Hmm. Hı hı.
Sinir sisteminin gelişiminden sonra bağışıklık sisteminin gelişimi ortaya çıkıyor. Böyle olunca da e, sinir sistemi e, doğal bağışıklıkta ve kazanılmış bağışıklıkta e, moleküler mekanizmaların yönetilmesinde, kontrolünde ya da yönlendirilmesinde önem kazanıyor. Yani sinir sistemi komutları veriyor.
Hı hı.
E, immün sistemin işte başlaması, durması, sakinleşmesi ya da aktivitesinin artması hep bir takım sinirsel mekanizmalar ve sinir uçlarından salgılanan nörotransmitter dediğimiz maddelerle gerçekleştiriliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, nöralterapi de sinir sistemi üzerinden etki eden bir e, tedavi mekanizması.
Evet.
E, hangi organlar immün sistemde önemli? E, mesela dalak çok önemli. İşte lenfoid nodüller, lenf yolları çok önemli.
Hı hı.
E, damarsal sistem yine çok önemli. Ve bunların e, yönetilmesi, dediğim gibi açığa çıkması gereken hormonların ve e, maddelerin açığa çıkarılması için sinir sistemi komutları gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Bu bazen çok fazla oluyor bu komutlar.
Hı.
O zaman alerjik reaksiyonlar ortaya çıkıyor.
Hı.
Eğer immün sistem iyi çalışmıyorsa, yeterince aktif değilse bu sefer de enflamasyon ortaya çıkıyor. Sonra kronik hastalıklar başlıyor.
Hı.
İşte bu çalışmanın ne çok ne de az olması, fizyolojik bir düzeyde olması, sinir sisteminin düzenlenmesiyle başarılı bir şekilde tedavi edilebilir.
Hı.
Nöralterapi de bunu yapıyor zaten.
Evet. Peki hocam nöralterapinin burada diğer yöntemlerden farkı nedir? En belirgin farkı olarak gördüğünüz durum.
Şöyle söyleyeyim, zaten immün sistemin e, aracılı olduğu, özellikle kronik hastalıklarda, birkaç hastalık da söyleyeyim de neden bahsettiğimizi <laughs> anlayalım.
Hı hı.
Ee, özellikle e, Bağ dokusu hastalıkları, yani romatizmal hastalıklar, ağrılı ve iltihaplı dediğimiz hastalıklar, e, demans hastalıkları günümüzün konusu, yorgunluk hastalıkları, kronik yorgunluk sendromu, tükenmişlik sendromu gibi, e, metabolik hastalıklar, obezite, tip iki diyabet, e, karaciğer yağlanmasıyla giden hastalıklar.
Hı. Hı hı.
Bütün bunlarda immün sistemin katılımı var.
Hı hı.
İmmün sistemin katılımı dışında bu e, sinir sisteminin de disfonksiyonu var.
Hı.
E, bunların e, tedavi olabilmesi için şu anda e, elimizde bir takım e, sitokin e, dediğimiz, e, artık sitokini herkes biliyor, e, enflamasyona sebep olan molekülleri önleyici bir takım ilaçlar var.
Hı. Evet. Hı.
Bu ilaçlar evet ağrıyı ve enflamasyonu azaltıyor ve hastaya büyük bir konfor sağlıyor.
Hı.
Fakat yan etkileri var. Bunları yaparken hastayı bir yandan da sitokinlerin bir iyileri var, bir kötüleri var. E, iyileri de baskılıyor. Bu sefer de tümöral oluşumlara ve ağır enfeksiyonlara açık hale getirebiliyor.
Hı.
Yani bir yan etki var, bir dezavantaj var. Halbuki nöral terapide bir fizyolojik düzene getirme var.
Hı.
Yaptığımız şey bir lokal anestezik, vücuda dost, hiçbir yan etkisi yok. Ee, ve e, ilaç yan etkisi olmadan bir düzenleme yapmak mümkün.
Evet. Peki çok teşekkürler hocam.
Ben de teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.